Herkese merhaba, ben Deniz Genlik. Bu kanalda matematik, bilim, mühendislik, akademik kariyer ve göç üzerine videolar paylaşıyorum. Bugünkü konumuz da matematikten tümevarımla ispat. Ben tümevarımla ispat konusunu öncelikle burada domino taşlarıyla motive edeceğim. Daha sonra da iki tane örnekle bunu pekiştireceğiz. Şimdi domino taşı gösterilerini birçok insan sever. Ben de bunlardan biriyim. Domino taşı gösterilerinin yarım kalmaması için gerekli bir kural var. O kural da şu. Herhangi bir taş düştüğü zaman bir sonraki taşı düşürecek. Mesela burada eğer taşları böyle dizersem üçüncü taşın dördüncü taşı düşürmeyeceğini biliyoruz değil mi? Bu durumda bu üçü düşerken dördüncü taş düşmedi. Demek ki her taşın bir sonraki taşı düşeceğini garanti etmemiz gerekiyor. Bir de başka bir şey yapmamız gerekiyor tabii ki. Her taşın bir sonraki taşı düşüreceğini garanti ettikten sonra yapmamız gereken tek şey bu gösterinin devam etmesi ve sona ermesi için ilk taşı devirmek. Şimdi gelin bunu bir tekrar edelim. Eğer beşinci taş düştüğünde altıncı taşın düşeceğini garanti ettiysek bu durumda beş düştüğü zaman altı da düşüyor değil mi? Ya da n'inci sırada herhangi bir n rastgele bir n doğal sayısı alalım. N'inci sırada düşen taş n artı biri düşürdüğünü garanti ediyorsak bu durumda bunu tüm taşlar için göstermiş olacağız. Çünkü n rastgele bir sayıydı. Bu durumda da ilk taş düştüğü zaman birinci taş düştüğüne göre o zaman bizim hipotezimize göre bir artı birinci taşın yani ikinci taşın da düşmesi gerekiyor. İkinci taş düştüğüne göre iki artı birinci yani üçüncü taşın da düşmesi gerekiyor. Yani kısaca biz şu ilk taşa vurduğumuz zaman bu taşların hepsi düşecek. Yani tekrar özetleyecek olursak düşme işlemini bir şeyin doğruluğu olduğunu düşünelim. Bu durumda n'inci sıradaki olayın doğruluğunu varsaydığımızda eğer n artı birinci sıradaki olayın doğruluğunu gösterebiliyorsak ne oldu? O zaman taşlarımızı aralıklı dizmiş olduk bu durumda değil mi?
Yapmamız gereken tek şey ne? O zaman ilk sıradaki şeyin doğruluğunu göstermek. Böylece ilk sıradaki şeyin doğruluğunu gösterdiğimiz andan itibaren n'inci şeyin doğruluğunu varsayıp n artı birin doğruluğunu gösterdiğimiz için domino etkisiyle tüm tam sayılar için o şeyin doğruluğunu göstermiş olacağız. Gelin bunu tahtada iki örnekle pekiştirelim. Evet, tümevarımla ilk ispatlamak istediğimiz örnek şu. iki üzeri k ifadesinin iki k'dan her zaman büyük eşit olduğu. Ve bu durumda burada k tabii ki şunlar. bir, iki, üç şeklinde devam eden e, pozitif tam sayılarken. Şimdi tümevarımla ispat yaparken domino taşların üzerinden anlatırken ne demiştik? Öncelikle n'inci taşın düştüğünü varsayıyoruz ve n artı birinci taşın da düştüğünü gösteriyoruz. Yani bunun ne için doğru olduğunu, K N için doğru olduğunu varsayıp K N artı bir iken de doğru olduğunu göstermemiz lazım. Yani şunu varsayacağız. Varsaydığımız, varsayımımız şu. iki üzeri, pardon, iki üzeri k yerine ne yazalım? iki üzeri n iki n'den büyük eşit. Bu bizim varsayımımız. Göstermek istediğimiz, göstereceğimiz şey ise şu. K n artı bir iken bunun doğruluğu, yani iki üzeri n artı bir büyük eşittir iki üzeri iki çarpı n artı bir, yani iki n artı iki. Şimdi buradan başlayıp buraya varmamız gerekiyor ve bu varsayımla. Şimdi başlayalım. iki üzeri n artı bir var elimizde. iki üzeri n artı bir nedir? iki üzeri n çarpı ikidir değil mi? Şimdi burada biz varsayımımıza benzer bir şey elde ettik. Bu tarafı varsayımımızın, değil mi? O zaman bu iki üzeri n neden büyüktü? iki n'den. Bu bizim varsayımımızdan dolayı. Yani şurası büyük eşittir iki n. Eğer bu iki n'den büyükse bunun iki katı da iki çarpı iki n'den büyük olmak durumunda. Demek ki burası dört n'den büyük eşit. Doğru mu? Peki dört n'yi biz nasıl parçalayabiliriz? Şöyle parçalayabiliriz.
iki n artı iki n şeklinde parçalayabiliriz. Değil mi? Peki bizim k değerlerimiz ne? Birden başlayıp gidiyor. Birden büyük şeyler. Ve biz ne için varsaydığımıza göre n de burada bir yerde olması lazım. Demek ki n birden büyük eşit. Doğru mu? Eğer n birden büyük eşitse şurası da şu ifadede ikiden büyük eşit olmak durumunda. Doğru mu? O zaman bu ifadenin tamamı iki n artı iki n, iki n artı ikiden büyük eşit olmak zorunda. Yani tüm burada başladığımız şey büyük eşit büyük eşit gittiği için iki n artı bir büyük eşittir iki n artı iki n. Bu da büyük eşittir iki n artı iki ve burası da zaten bizim varmak istediğimiz şey iki çarpı iki çarpı n artı bir. Neyi gösterdik bu durumda? Büyük eşitlerle devam ettiğimiz için iki üzeri n artı bir büyük eşittir iki çarpı n artı bir. Yani bunu varsaydık, bunu gösterdik. Bitti mi? Bitmedi. Burada sadece ne yaptık? Bu domino taşlarının düzgün aralıklarla dizildiğini gösterdik. Ama domino gösterisinin başlayıp tamamlanması için ne gerekli? İlk taşı devirmemiz gerekli. İlk taşımız ne? K eşittir bir. Peki K eşittir bir burada bize ne veriyor? iki üzeri bir büyük eşittir iki çarpı bir. Yani iki büyük eşittir iki. Bu zaten doğru. Ama yine de biz matematikçiler olarak bunu yazıyoruz. iki büyük eşittir iki. Burası ne? iki üzeri bir. Burası ne? iki çarpı bir. Demek ki iki üzeri bir büyük eşittir iki çarpı bir. Evet, ilk taşı devirdik. Taşları aralıklı dizdik ve bu ispatı bitirdik. Şimdi gelin bir örnek daha yapalım. Evet, ikinci örneğimiz de şu. Her k büyük eşittir bir pozitif tam sayısı için k küp eksi k ifadesinin altıya tam bölündüğünü göstereceğiz. Şimdi varsayım kısmımıza bakalım. Varsayımımız şu. Bu ifadenin n için doğru olduğu, yani n'inci taş düşüyorsa, yani n küp, k yerine n yazıyoruz, altıya tam bölünüyor. Bu varsayımımız. Şimdi göstermek istediğimiz Eğer bu doğruysa k yerine n artı bir yazdığımızda ifadenin doğruluğu. Yani n artı birin kübü eksi n artı bir altıya tam bölünüyor. Şimdi bu bunu varsaydık. N küp eksi n altıya tam bölünüyor. N artı birin küpü eksi n artı birin de altıya tam bölüneceğini göstereceğiz. Şimdi burada bilmemiz gereken şey şu. İki sayı aynı sayıya tam bölünüyorsa o zaman onların farkları da aynı sayıya tam bölünür. Sayılardan biri altıya tam bölünüyorsa ve farkları altıya tam bölünüyorsa o zaman diğer sayı da altıya bölünmek durumunda. Tamam mı? Yani bunun altıya bölündüğünü göstermekle bu ikisinin farkının altıya tam bölündüğünü göstermek aynı şey, çünkü bu ifade, ilk ifade altıya tam bölünüyor. Bu bizim varsayımımız. Demek ki soruyu şuna indirgedik. N artı birin kübü eksi n artı bir ifadesi eksi n küp eksi n ifadesinin altıya tam bölünmesi. Bu altıya tam bölünüyor. O zaman bu altıya tam bölünürse bu da altıya tam bölünmek durumunda. O zaman bu ifade altıya tam bölünüyorsa bu da bölünecek. Şimdi iki taraflı bu. Şimdi gelin bunu gösterelim. Şimdi öncelikle bu ifadeleri açacağız. Küp ifadesi, elimize bir küp ifadesi aldıysak n artı birin küpü, e, bu n küp artı üç n kare artı üç n artı bir eksi işaretini dağıtıyoruz. Eksi n eksi bir buradan geliyor. Buradan da eksi n küp artı n gelecek. Şimdi gördüğünüz üzere bu n küpler birbirini götürdü. Bu artı n ile eksi n de birbirini götürdü. E, bu gördüğünüz artı bir ile eksi bir de birbirini götürdü. Sonuç olarak bu ifade üç n kare artı üç n'ye eşit oldu. Bunu üç parantezine alırsak bu üç çarpı n kare artı n. Bunu da n parantezine alırsak üç n n artı bir elde ediyoruz. Şimdi eğer n sayısı tekse n artı bir çift. Eğer n artı bir çiftse o zaman bu ne? Bu tek. O zaman bu sayılardan biri kesinlikle çift. üç çarpı bir çift sayı altıya bölünür. Çünkü çift sayı ikiye bölünür. üç de burada altıya bölünür. Bu ifade altıya bölünüyor.
O zaman bunu varsaydığımızda bunu gösterdik. Demek ki ne yaptık? Taşları düzgün aralıklarla dizdik. Şimdi ne yapacağız? İlk taşı devireceğiz. İlk taş ne? K eşittir bir. Peki K yerine bir koyarsak burada ne elde edeceğiz? birin kübü eksi bir. Bu ne? sıfır. sıfır altıya tam bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman ilk taşın da devrilişini gerçekleştirdik. Bu durumda tüm taşları aralıklı dizdiğimiz için hepsi devrildi ve biz bu ifadeyi ispatlamış olduk. Çünkü bir için doğru, bir için doğruysa bir artı bir için doğru, iki için doğru. iki için doğruysa iki artı bir için doğru, o zaman üç için doğru. Bu şekilde tüm pozitif tam sayılar için bu ifadenin tüm k pozitif tam sayıları için doğru olduğunu gösterdik. Bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalı beğeniyorsanız kanala abone olup yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve bunu arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşarak kanalın büyümesine ve benim motivasyonuma katkıda bulunabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.